Selam arkadaşlar. Bugün sosyal medya ve sosyal medya bağımlılığından bahsedeceğim. <laughs> Ankara'da -4 derecede böyle bir video çekmeye karar verdim. Şimdi sosyal medya gerçekten çok gizli bir bağımlılık olduğunu düşünüyorum. Çünkü sigara, alkol gibi bağımlılıklar çok daha hızlı görülüyor ve bunun bağımlılık olduğu herkes tarafından daha fazla kabul ediliyor. Ama sosyal medyada şöyle bir şey var. Gizli gizli bağımlı oluyorsunuz ve sonrasında da bunun bağımlılık olduğunu fark edemiyorsunuz. Ben sosyal medya hesabımı kapattım. 2020 yılında açmıştım. Çok da güzel gidiyordu. Ama şunu fark ettim. Bana zarar veriyor. Şimdi bu zararlarını size anlatacağım. Sosyal medyanın 3-4 tane zararı olduğunu düşünüyorum. İlk 3-4 maddede özetleyeceğim. Birincisi, aslında hayatın bir akışı var ve o akışta bazen problemler çıkıyor, acılar, hüzün, negatif duygular ve bu negatif duygularla baş etmek zorundasınız. Ama orası sizi uyuşturarak aslında bunlardan uzaklaştırıyor. Bu güzel bir şey değil. Çok hızlı bir dopamin sağlıyor ama siz o dopamine ihtiyaç duymuyorsunuz. O sizin ilacınız değil. Ve uzun vadede insanın hayatını çok olumsuz etkiliyor. Bir. İkincisi, çok hızlı, insanlar çok ulaşılabilir. Bildirimler, hikayeler, akış ve biz bu kadar hızlı varlıklar değiliz. Biz derin, odaklanan ve yavaş varlıklarız. Hayat da zaten yavaş. Ve bu hayatı bu kadar hızlandırmak insana, bilinçaltına, insanın zihnine, ya aslında fıtratına hiç uygun bir şey değil. Ve bu da bence yavaş yavaş insanın ahlakını, karakterini kötüleştiren, bozan şeylerden biri. Aynı zamanda yanında hediye olarak odaklanamamak, bir uzun bir şeye sabredememek ki bu bence hayatın ana maddesi, yani insan odaklanamazsa hiçbir şey yapamaz. Bunu alıp götürüyor. Üçüncüsü şu, sosyal medya insana sosyallik vaat ediyor. Ama gerçekten sosyal mi oluyorsun? Araştırmalar gösteriyor ki sosyal medyayı çok kullanan insanlar aslında sosyal hayatlarını olumsuz etkiliyor. Yani daha az sosyallik kurma girişiminde bulunuyorlar, daha çekingen oluyorlar, iletişim yetenekleri köreliyor. Yani vaat ettiği şeyi de yapmıyor. Aidiyet, güç için insanlar bunu alıyorlar ama mış gibi yapıyor maalesef. Hiçbir şekilde de sana istediğini vermiyor.
Yani böyle dördüncü madde de şu. İnsan çok kompleks bir varlık. Yani bir persona oluşturduğu zaman onun içine hapsolunacak bir varlık değil. Ama maalesef sosyal medyada kişi bir persona oluşturmak zorunda oluyor ve o personanın içine gitgide kendi kendini, kendi o spontan kendilik dediğimiz kompleks yapısını hapsediyor arkadaşlar ve bir yerden sonra kendini o sanıyor. Bu aşırı derecede sıkan, bunaltan, özgürlüğünü elinden alan bir durum bence. O personanın içine sıkışmış ve ondan çıkamayan insanlar. Böyle düşünüyorum arkadaşlar. Bundan sonra böyle videolar gelecek. <laughs> Yani -4'te gelmez herhalde. Daha sıcakta çekmeyi ümit ediyorum. Ama ben böyle hareketli videoları çok seviyorum. O yüzden çekmek istedim. Ankara'dan herkese selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.